Meşhur inkarcılıklar böyle devam eder. Hadis inkarcılığı, mezhep inkarcılığı ve hoca inkarcılığı. Siz bu bütünü bozdurup kişiyi kitap ile baş başa bıraktığınızda zaten bir süre sonra onun aleminde kitabın manaları bozulacak. Kitaba muhatabiyeti de bitirecek mi? Bitecek. Ondan sonra ne olacak? Kur'an'la ilişki protestanlıkla ilişki gibi olacak haşa. Anladınız değil mi meseleyi? Bunun için bir şeyi daha tarif edip bozmaları lazım. Neyi? Hoca meselesini. Yani sizin ne gerek var ya? Şuraya gidiyorsun, ders dinliyorsun. Bu fetvayı ona soruyorsun, bu hükmü ona soruyorsun. Ne gerek var? Aracıya ne gerek var? Yüzyılların geleneği. İnsanı canlı bir alimle buluşturmak zorundasın. Anlıyorsunuz değil mi? İnsanı canlı bir alim ile buluşturmak zorundasın. Halkı Kur'an ile, meal ile kontrolsüz buluşturup buyurun istediğiniz gibi hüküm çıkarın demek bir cinayettir. Demek ki insanı o asrın şartlarını anlayıp onu yorumlayabilecek bir alim ile buluşturmak şarttır. Tekrar söyleyeyim, araya kimse girmesin diyenlerin seksener yüzer tane kitapları var. Yüzlerce de T V programında konuşuyorlar. Her konuda araya giriyorlar ama araya kimse girmesin diyorlar. İşte bu asır garip bir şey. Her şeyin müşterisi olduğu için ne tezgahı açsan tutuyor. Enteresan bir asırdayız. Yani insanların da egolarını okşuyorlar ya, onun anladığını ben nasıl anlayamam? Aynı şeyi tıp ilmi için söyleyelim, doktorları aradan çıkaralım. Aracıya ne gerek var? Çıkar doktorları aradan. Aynı şeyi ilaç için söyleyelim, eczacıları çıkaralım aradan. Gidelim tabiatta kendimiz toplayalım. iki gram ondan, bir gram ondan. Buyurun hadi bakalım. Taylat gibi eşsiz bir ilacı <laughs> değil mi bizim en çok kullandığımız ilaç? Biz üniversite evinde biri geldiğinde çayımız olmadığında taylat ikram ediyorduk. Öyle eşsiz kıymetli bir. Hadi taylatı birlikte terkip edelim. Buyurun hadi bakalım. Mümkün mü böyle bir şey? Hadi matematik öğretmenini çıkar aradan. Ver çocuğuna matematik kitabını. Hadi bakalım türev integral. Bakalım oradan nereye gidiyor konu. Yani normal yaşadığın hayatta yapmadığın ne varsa her birisini Kur'an'dan bekliyoruz. Çıkarın aracıyı. Vesileye gerek yok. Ehli akıl onu diyor değil mi? Çıkarın hocayı, çıkarın aracıyı. Vesileye gerek yok. Bana şu dünyada vesilenin olmadığı bir şey söyler misiniz? Vesilenin olmadığı bir şey. Rızkı veren kimdir? Allah. Amenna. Niye çalışıyoruz o zaman? Çıkar, işi de çıkar aradan. Patronları da çıkar aradan. Nasıl olacak o? Şifayı veren kim? Allah. Amenna. Niye doktora gidiyoruz, eczacıya gidiyoruz? Çıkın aradan. Hadi bakalım çıkarın aradan ne olacak? Çocuğu veren kim? Allah. Çocuğu yapan kim? Allah. Hadi çıkar vesileleri aradan, veriyor mu sana çocuk? Topraktan meyve sebzeyi çıkaran kim? Allah. Hadi bakalım toprağa işleme, çift sürme veriyor mu sana onu? Arızalı göz ile eşya arasına gözlük girmez mi? Girer. Gözlük vasıtadır. Bana dünyada vesilenin, vasıtanın, aracının olmadığı tek bir şey söyleyin. Var mı böyle bir şey? Mümkün değil. Demek ki daire ikidir. Biri itikat dairesi, biri muamelat dairesi.
İtikat dairesinde diyeceksin ki Allah'tan başka hiç kimse yedi düvel toplansa şifa veremez. Ama muamelat dairende şu ilaç şu ilaçtan daha iyi olabilir mi? E olur, daha pahalı. Bu kumaş bu kumaştan daha iyi mi? E daha iyi. Bu araba bu arabadan daha güvenli mi? E daha güvenli. Bu doktor bu doktordan daha iyi mi? E daha iyi, ona göre maaş veriyorlar adama. Öyle değil mi? Demek ki itikat dairende Allah'tan başka hiçbiri bunları veremez derken muamelat dairende en iyi sebeplere müracaat etmen. Bakın sebeplere demiyorum. En iyi sebeplere müracaat etmen fiili duadır. Ayrı daireler. Daha iyi tohum var mı? Daha iyi gübre var mı piyasada? Var ama bu pis gübreden bu mis elma çıkmaz diyeceksin itikat dairende. Bütün konu bu kadar. Vesileye gerek yok. Nasıl gerek yok vesileye? Hep aynı yerlerden saldırıyorlar. Hep aynı yerlerden. Problemi anladınız değil mi? Şifayı doktordan bilme, rızkı patrondan bilme, elmayı topraktan bilme. Mesele burası. Vesile yoksa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı neden gönderdi? Yüce Yaradan. Buyur hadi bakalım. Haşa ve kella. Ya Rab vesileye ne gerek var? Sen Peygamberi Zişan'ı neden gönderdin? Ver Kur'an'ı biz okur anlarız. Niye? Kur'an ile Allah'ın arasından çık. Adam bunu diyor. Adam alfabeyi okuyamıyor. Adam tecvid bilmiyor. Adam görüş bilmiyor, usul bilmiyor, esas bilmiyor. Nasıl aradan çıktan bahsediyorsun sen? Nasıl çıkıyorsun? seksenlerde kırkıncı hoca merhumu çekmişler de karakola. Demişler hoca kul ile Allah arasından çık artık demişler. E araları bozuk demiş. Sen neyi çıkaracaksın? Aynı şeyi hadi dünyada uygulayalım. Ver cebir kitabını, türevi integrale. Hadi ver soyut matematiği de hayata küssün. Sonra bu çocuğun psikolojisi niye bozuldu de. Hadi ver topoloji ilmini çocuğa. Hadi buyurun bakalım. Ben mantık dersine girdim üniversitede. iki artı iki dört ise iki artı iki dört ise iki artı iki dörttür. dört sayfa ispatladık bunu. Hadi bakalım. Çıkar hocaları kitapları aradan da bu ispatı yap. <laughs> Adam dünyaya küser. Allah Allah, inanılır gibi değil. Süfyan İbni Üyeyne. Duydunuz mu? dört yaşında hafız oluyor. dört yaşında. İlim tahsil edip on yaşında müçtehit oluyor. Hüküm veriyor yani. Yani ilaç terkip edip ilaç yapabiliyor. Hastalıkları hükmünü veriyor. O mertebeye geliyor. yetmiş kez hac yapıyor. Kendisi tebe-i tabiinden, tabiinden seksen yedi zat ile görüşmüş, yetmişinden ders almış. İmam Şafii diyor ki hadis ilmini ben ondan öğrendim diyor. Süfyan'dan öğrenmiş. Ben de Süfyan'la aynı Kur'an'ı okuyorum. Ne gerek var Süfyan? Hadi de bakayım. Diyebilir miyiz bunu? Geçen ömre bakınız. Ben de aynı kitabı okuyorum. Ne gerek var bunlara? Hadi bakalım buraları söyleyelim. Olacak mesele mi acaba?